Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, bir vlog ile karşınızdayım. E, bir kaçamak yaptık. üç günlüğüne Avanos'a kaçtık geldik. Şimdi buralarda işte geziyoruz. Bir araştıracağız. Nerelere gidebiliriz, nerelere gezebiliriz. Tur. Evet arkadaşlar, Avanos merkezi geziyoruz. Şu anda tarihi çarşıdayız. Burada nereye baksak her yerde şey var. Çömlekçi var. Çömlekçilik buranın mesleği. Hatta meydanda bir tane de çömlekçi anıtı var, onu da size gösteririm. Yani buradaki insanların geçim kaynağı bir işte turizm, iki çömlekçilik diyebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi helvacıya geldik. yirmi helvası yiyoruz. Bu Avanos'taki tarihi, ya burada her yer tarihi diye geçiyor da Helvacı Ali'deyiz. bin dokuz yüzden beri buradaymış amcam. Evet, tahinli, fıstıklı yirmi helvamız. Arkadaşlar, sıcak çayımızı da aldık. Şimdi yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi günümüzün sonuna geldik. Akşam oldu, otele geldik. Şu anda işte Avanos'ta kaldığımız oteldeyiz. Otelin videosunu ayrı bir video olarak e, sizlere atacağım. Yani kanala yükleyeceğim. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar öncelikle bizim Avanos'a gelmemizdeki sebep, biz bundan iki yıl önce bir daha gelmiştik Göreme tarafında bir yere. Ee, sonra oradan işte otobüste Nevşehir'e geçtik. Nevşehir'de bir tane kadın dedi ki ya dedi niye Avanos'a gitmediniz? Çok güzel ırmak var. Irmağın kenarı çok canlı, harika, gezilmelik, görülmelik bir yer falan dediler. Biz de dedik hadi bir gidelim. Acaba anlattığı gibi güzelse. Ee, işte değişik yerler görmüş oluruz. Ee, ancak şöyle bir durum var. Şimdi Avanos'ta sadece çömlekçilik var arkadaşlar. Herkes çömlekçi burada. Ee, her yerde çiniler var. İkinci olarak da işte şarap mahzenleri, şarap evleri var. İşte burada kendi bağlarından topladıkları üzümlerle şarap yapıp satıyorlar. Onun haricinde Avanos'ta gezebileceğiniz hiçbir yer yok. Ne yapmanız lazım? Ya Ürgüp'e gideceksiniz ya Göreme'ye gideceksiniz. Ee, oralara gidip gezmeniz lazım. O yüzden size tavsiyem arkadaşlar, Avanos'a gelecekseniz sadece konaklama amaçlı gelin. Aracınızla gelin ve çevre şehirleri, daha doğrusu çevredeki tarihi gezilecek, görülecek yerleri gezin. Otel açısından burada fiyatlar daha uygun. İşte Nevşehir'de, şey, Göreme'de, Ürgüp tarafında falan daha merkezi yer, daha tarihi içinde olduğu için daha pahalı. Ancak böyle bir öneride bulunabilirim size. O yüzden Avanos'a tavsiye etmiyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.